Günaydın. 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 Günaydın Uğur, günaydın. Günaydın Şivas, uyumak için müthiş bir yer. Günaydın balkon, bugün seni yapacağız. Çıkart kafanı, günaydın de. üç, iki, bir.
Günaydın. Arkadaşlar bunları bana zorla yaptırıyor.
Günaydın.
Vallahi kusacağım. Yani bir tane daha günaydın duyarsam kusacağım yani şimdi.
De.
<laughs> Günaydın. <laughs> Günaydın. Günaydın yeter.
Arkadaşlar bugün bu evde uzun zamandır yapılmayan temizlik ve düzen yapılacak ve kim yardım edecek sizce bana? Hı? <laughs> Eee kaldık mı baş başa? Şöyle şöyle kaldık mı baş başa?
Hmm.
Uğur'un asla fikrini almadım bu konuda ama bugün Uğur'la beraber biraz evi toparlayacağız, çeki düzen vereceğiz. Bir de e, balkonu yıkayalım diyoruz. Biz geçen gün, hatta belki Instagram'dan görmüşsünüzdür, bir musluk sipariş, hortum sipariş ettik. Fuat'la beraber e, böyle bir yalandan su tuttuk hani üzerlerindeki tozu alsın diye ama bugün daha detaylı köpükleye köpükleye balkonu yıkayacağız. Var mısın Uğur?
Ben varım ya, ben temizlikten kaçmam, korkmam yani.
Bugün işte balkonu böyle köpükle yıkayalım. Ondan sonra minderlerini serelim. Ee, önümüzdeki haftalarda da siparişlerim gelince balkonu bir güzel sizle dekore edeceğiz. O kısmı ayrı çekeceğim yani. Bu, bu burada dekore etmiyoruz. Burada oturmalık bir hale getireceğiz. Bir de benim şu askılarımı biraz incelt, da, bollaştırır mısın?
Hep sıktırıyordum ya. Hiç bollaştırmayı göstermedin ki sen bana.
Ee, sıkarken ne yapıyorsan tam tersini yap. O kadar zor değildir ya. Şimdi hikaye şu, size burayı göstereyim. Buradaki bahçe mobilyalarını, yani kendileri şunlar. Bunları böyle içeri alalım. Burayı böyle köpüklü köpüklü yıkayalım. Ondan sonra çıkartalım. Bunları köpüklü köpüklü yıkayalım. Sonra yerleştirelim. Balkonun kirini şuradan anlayın. Bakın kediler çıkmış ve pati izlerini görüyor musunuz? Minik yavru kedi pati izi.
<laughs> Mobilyalar dışarıdayken yıkanmaz değil mi?
Yıkayamayız, rahat edemeyiz.
Doğru.
Şimdi şuradaki koltukları buraya çekelim. Buraya üst üste koyarız. Nasıl fikir? Salıncak hariç hepsini alabiliriz. bir, iki, üç. Ben de hatta sehpayı diğer tarafından alayım. Kilitledim. Evet, bak çok mantıklı bir şey. Arkadaşlar hortumumuz bu. Bunlar magic hortum diye geçiyor. Böyle lastik lastik ya, uzayabiliyor o yüzden. Sandığınızdan daha da büyük bir şeye dönüşüyor. Yani biz yıkayana kadar bunlar burada durabilir. En ama en gerekli malzememiz şu fırça. Çekpas. Çekpasımız yok ama gider herhalde. Ben bu uyumu nasıl yapmışım bakar mısın? Kırmızı bir sap ve yeşil başlık.
Şimdi önce süpürmemiz gerekiyor.
<gasps> Şuna bak. Evet bu arada onu güzel yapmışlar. Yani hem burada hem de arkada bir gider var.
Bizim etrafta ağaç da yok. Bu yapraklar harbiden nereden geliyor ya?
İşte ben de onu dedim ya.
Şimdi burası nasıl olacak biliyor musun? Burada bal dök yala yani. Yat üzerinde yat.
Uğur'um müthişsin ya.
<laughs> Sen de diyorsun ki bunlar suyla gider.
Suyla gider demedim. Gidere toplanırdı. Giderden elimizle alırdık.
Evet, iğrenç.
Ne, şimdi daha mı kolay oldu?
Kuru kuru daha iyi. Çamurluyken daha pis.
Evet, sırada bu muhteşem hortumumuzu bağlamak var. Bu her musluğa olmuyor arkadaşlar, tamam mı? O yüzden şöyle bir şey e, keşfettik, çözümledik bunu. Komple musluğu söküyoruz. Şaka değil bu kısım. Evet Uğur Usta. Sonra bu muhteşem hortumumuzu bu vana mı derler ona, nereye derler işte, o kısma takıyoruz. Kalkışa hazır mıyız? Oh! Uğur yapamamışsın. Ustam geri yerine alıyor.
Şu bölüm, şu bölüm zaten temizleyeceğiz değil mi? Burada temiz.
Evet. Şuraya bakar mısınız? Neyse ki sadece parkeye basıyoruz. Tırnağım gitti Uğur. Yani senin penseni alırken bak bir tanesi gitti. Neyse yapıştırırım tekrar. Açıyorum ustam. Ben bu arada köpük getireyim. Köpürecek bir şey getireyim ki duvarlar falan filan onlar da yapılsın.
Bunu nereye koyalım? Şimdilik şeyin arkasına koysana.
Bence şuraya koy şimdilik.
Klimanın. Bir şey söyleyeceğim. Bu adamın mesela burasına su gitse ne olur?
Balkon neyle yıkanır?
Balkon neyle mi yıkanır?
Evet.
Parkeye, parkeye zarar vermeyen bir şeyle işte.
Aklıma bu geldi.
Tamam, suyu kapatmamız gerekiyor.
Bununla yıkayabiliriz herhalde. Emin misin?
Olur, parke burası da ya. Parkeyi yıkayacağız yani. Keşke bir kovamız olsaydı da içine batırsaydım.
Şimdi burada e, köpüklü bir cam silme kovası hazırlıyoruz. Peki o başlık buna girecek mi? Ama gerçi bu çıkıyordur ya. Tamam bunu. <laughs> O hareketi ben de bir yapmak istemişimdir. <laughs> Kovayla beraber gidiyorsun ya.
Askerde bölün camlarını az temizlemedik.
Çok iyi, çok iyi köpürüyor. Yaşasın. Duvarları da yıkayabiliyor muyuz?
Burası tamam. Ben diğer tarafa geçiyorum.
<laughs> Yavaş aşağı sıçrıyor, yavaş.
Ne oluyor?
Aşağı sıçramasın, yavaş.
Yani aşağı yağmur da yağıyor sonuçta yani.
<laughs> Aslında keşke söyleyebilsem ya, balkonda olsalar söyleyeceğim. Ay o kadar iyi bir şey yaptın ki yalnız Uğur. En herhalde kirli şey budur, biliyor musun? Bu arada bakın, bizim üstümüzde bizi görebilecek kimse yok. Yani o biraz hoşuma gidiyor açıkçası. Hani balkonda oturunca, yani şurada da biz oturuyoruz bu arada.
Bir şey diyeceğim bu.
Balkonda oturunca hiç şey olmayız.
Ha, buraya şemsiye almamız lazım biliyorsun.
Evet ben aldım zaten. Haberin yok ama aldım.
Altı ağır mı ama?
Ha çok değil.
Uçmaz değil mi?
Şimdi.
Baktın mı altı su dolandan mı mesela?
Evet su dolan.
Tam su kaç litrelik olduğuna baktın mı?
Bakmadım ama yani iki yüz liraydı. Saçmalama, şemsiyeler hep dört yüz beş yüzden başlıyor.
İyi o zaman, iyi almış.
Ben şok oldum görünce.
Şöyle yuvarlak çize çize, yuvarlak çize çize.
Nasıl yani?
Önce her yere yay, sonra yuvarlak çize çize, bastıra bastıra temizle aşkım. Ee Damla Altun kaldık mı baş başa?
Oldu mu?
Oldu oldu, çok güzel oldu. Diğer cama geçebilirsin.
Bu arada ben sana içine ne koyduğumu söylemedim.
Ne koydun?
Ama belki de yanlıştır, bu bilgiyi vermeyelim.
Ne?
Yanlışsam düzeltin. Omo koydum. Toz deterjan.
Köpürdü mü?
Köpürdü.
Bitti.
Hani... <laughs>
Sen keşke onu kullanmasaydın.
Neyse gerçekten şu an çok mutluyum çünkü Uğur'un severek yaptığı bir şey bulduk. Aşkım hep leke oldu.
Dökülüyor mu?
Ay adamın koltuğuna döküldü. Burada koltuk var evet.
Gerçekten. Şaka yapıyorsun. Tamam canım, bilerek yapmadım da. Komşumuzun koltuğuna damlıyor şu an. Klimanın pervanesinden su girmemesi gerekiyormuş.
Dışarı koymuşlar, yukarısı da açık. Yağmurda ne yapıyormuş?
İşte ben de dün az kalsın yıkayacaktım, o anda fark ettim.
Sana bu bilgiyi kim verdi?
Üzerinde yazıyor.
Ne diyor?
Su gelmesin. <laughs> Ee, abartmıyorum bu arada. Yaklaşık bir saattir falan balkondayız. Ama o kadar güzel temizliyorsun ki gerekirse başka hiçbir şey temizlemeyelim ama buraya verdiğin özen beni çok mutlu etti. Camsil getirmemi ister misin?
Oo.
<laughs> Aşırı eğleniyorum ya. Uğur Şengül'ün bilinmeyen özelliği. Gerçekten ben de bilmiyordum bunu. Hobileriniz nedir?
Balkon yıkama. Kendi eski yaşadığım evde de balkon var ama annem yani, annelerimiz hep şeydir ya, her şeyin üzerine dantel bilmem ne, halı malı. Yani balkon balkon sanki salon gibi bizim. O yüzden balkonda böyle mümkünatı yok bir şey yıkayamaz.
O yüzden sen burada o...
Özlemimi giderdim. Evet, patlamayı yaşıyorum şu an burada.
Doğru. Doğru. Peki Uğur Bey, hobileriniz?
Heh. Balkon yıkamak.
<laughs> Neyse benim bir şey yapmama gerek yok o zaman. Benim annem balkon, teras yıkama görevlerini hep bana kitlerdi. Damlacığım ben işten gelene kadar terası yıkamış olursun değil mi derdi. Çünkü eğer terasa çıkıyorsan terası yıkayacaksın mantığı vardı onda. Gerçi doğru, şu an ben de hak veriyorum buna.
Sizin eski evdeki şey mi, teras mı?
Ama kocamandı o, düşünsene.
O çok güzeldi ama.
Onu bana kitliyordu işte.
O çok güzeldi. Şurası ama burası kadardı. İşte bak böyle kocaman.
Bunun kadar bir terastı doğru. Bu arada annemin de dolu bitkisi vardı. Bir sürü yeşil ağacı, çiçekleri falan. Onları sula. Balkonu önce köpükle. Sonra köpüren o suyu gidere götür. Oradan dön. Bir su dök. İnanılmaz zor oluyordu. Hadi burası küçük tamam ama yine de balkon yıkamak kolay bir iş değil bence.
Bastır bastır bastır. Çup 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 yap. Çup çup çup. Şimdi güzel bir köpükleyelim. Arkadaşlar, minderlerin hepsi burada. Şu duşakabinin içine biz istiflemiştik. Çünkü burası misafir odasındaki tuvalet ve kullanılmıyor. Ee, buraya koymuştuk. Şimdi bunların hepsini almam gerekiyor. Şimdi sana fırlatacağım buradan. Bravo. Şimdi şunlar çiftliğinin zaten. Tamam mıyız?
Evet, hadi gel. Şu an mis gibi oldu. Şu an otururum.
Keşke, bunlar, keşke bunların rengi gri olsaymış ama.
Neden? Bence daha bej olmalıydı. Evet, doğru. Güzel.
İstersen deneyeyim bir.
Dene. Oha Uğur. Yerde şu anda. O kadar rahatsız duruyor ki Uğur.
Ben mi?
Yani genel olarak bu salıncak.
Yok lan, bu salıncak çok dünyanın en rahat şeylerinden bir tanesi.
Hmm.
Onun muydu ya?
Evet evet onun da ben de şaşırmıştım.
O bir fazla geldi ama kucağıma alasım geldi çünkü arkada rahat hissettirmedi beni.
Evet haklısın ama öyleydi. Burada yapay bitkiler var. Balkona aslında bitkileri çıkartmayı çok isterim. Fakat e, Ne bileyim, unutmayayım onları. O yüzden yapayları koyacağım. Mesela şu içeridekini görüyor musunuz? O da yapay. Onu da mesela şu arkaya koyabiliriz aslında. Fakat hepsinden önce benim burası için, burası için ışıklandırma vesaire derken sipariş ettiklerimin gelmesi lazım. Bir de yere bir kilim sereceğim bu jüt halılardan. Ondan sonra bitmiş olacak. Şuraya ben bir tane Uğur ahşap raf sipariş ettim.
Yani burayı biz ne yaparsak yapalım bir yağmurda bitti gitti, battı.
Doğru.
Ben ondan korkuyorum. Yani şu an burayı çok güzel bir yağmur yağdı.
Ama bunlar su geçirmez.
Benim bugün buradaki iki buçuk saatim bitti.
<laughs> Evet.
Bütün emeğim gitti yani. Yani meteorolojiye bağlıyız şu an. Kara bulutlar da görüyorum şurada, zaten korkuyorum.
Hemen bir anda değişti bak. Arkadaşlar size şöyle geriden göstereceğim. Bir anda oturacak bir yer oldu yani.
Tabii şuraya geçersin hanımla beraber.
Hanım bir çay koy.
Ben koyayım çayı, dur sen koyma.
Beyim bir çay koy.
Beyim bir çay koy.
Evet.
Geldim buraya akşam dedikodunu yaptım. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Dur dur, niye kapatıyorsun?
Gitmiş onun kocasını aldatmış sevgilisiyle. Sen olanlara bak şimdi. Dur çayı getiriyorum.
Uğur o kadar... <laughs> Gel buraya. Uğur o kadar meraklı ki şu an videoyu kapatmaya. Ama gerçekten arkadaşlar iki buçuk saat olmuş. Biz normalde evi temizleyeceğiz beraber diye oturmuş, başlamıştık. Çıkmıştık bu yola.
Evet.
Ama sonra baktık ki zaman geçti.
Bunu bölüm bölüm yapalım dedim.
Sonra aklımıza evet şöyle bir fikir geldi. Ee, kaldık mı baş başa, böyle komik bir şey ya hani. Hani düştün mü elime gibi. Ee, bir seri olsun. Biz bu şekilde günlük vlog çekelim. O zaman videoyu kapatıyoruz. Ee, umarım keyifle izlemişsinizdir. Uğur Bey hobiniz.
Balkon yıkamak.
Evet. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Uğur'un kanalına da şey yapın. Uğrayın bir. Çok güzel içerikler var şu anda. Benden iyi içerikler çekiyor. Öyle.
Dürüst olsana, senin videoların da eğlenceli, benimki mi?
Benimki.
Cidden mi ya?
Ama ben eğlenceli bir insanım.
<laughs> Hoşçakalın.
<laughs> Görüşürüz.
Gerçekten mi ya? Sen benim videolarıma daha çok gülüyorsun. Benim kanalımdaki.
Senin videolarına daha çok gülerim ama sonuçta bence ben daha komiyim.
Yok sen daha komiksin de benim videolarım daha komik ama.
Senin videolarının olayı komik evet, ama mesela o videoda ben olsam yine ben daha komik olurum.
Evet. Son videoda gülmekten altına etmedin mi?
Ettim ama ben olsam daha da ederdim.